Yeni bir bölümden merhaba. Geçen bölüm şamanı bu bölümde yetmiş beşe kasacağımı söylemiştim. Hatta size söz <laughs> vermiştim. Şimdi şamanı kasmaya niyetliyim gerçekten. Bunu bir yetmiş beşe atıp daha sonra kendimizi sürgüne atalım istiyorum. altı yediye bıraktığımız kolye ve ayakkabımız vardı. Onları bir kontrol edelim. Olmamışsa tekrar ekleyelim. Yine eklenememiş. Şamanla kontrol ediyorum. Bu da eklenememiş. Ya dört ya beşinci turumuz oldu. Bunları tekrar bir bırakalım. Şamanla ayakkabıyı yolladık. Bununla da kolyeyi yollayalım. Oyunda şu anda böyle bir takılma var. Nedenini bilmiyorum. Bunu da yolladık. Şimdi B K'ları falan okuyalım. Öfke kalmamış. Bunu bir alalım. Münzevi ile öfkeyi okuyorum. Bir B K kaldı M dokuza. Lider, şey dönüşüm olmadı. Kılıç çevirimi olmadı. Hamle de olmadı. Ruh taşı da varmış üzerimizde. Onu da okuyalım. Bu sefer başarılı oldu. Çok güzel. G beş oldu hava kılıcı. Şamana da biraz B K alacağım. bir sekiz yüzden kutsamalar var. Onları alalım. Bu aralar çok farm yapmıyoruz metin farmı olarak. Bunları toplayalım. Asıl ejderha yardımı lazım ama. Üzerimde yank kalmamış. Şamandan yirmi M alıyorum. Daha sonra koyarız geri. Bir tane de ejderha yardımı alalım. Okutalım şamana. Hemen okuyalım. Kutsama olmadı. Ejderha yardımı üç B K kaldı M dokuza. Liderlik olmadı. Yansıtma da olmadı. Günlük tombala ödülünü aldım. Simgeler çıktı. Şöyle üç tane simgemiz oldu. yirmi sekiz tane. Şey yirmi sekiz puan. Uyanış sandığı diyor. Bu iyi bir şey değildir diye düşünüyorum. Zar atacağım. İnşallah bizi pişman <laughs> etmez. Bakalım ne gelecek. Paralı asker. Yine zar atacağım. Bundan tılsım yakalama ihtimalimiz oluyor. Paralı asker. Yine zar atacağım. yüz epimiz vardı. Platin hazine anahtarı. Para etmiyordur diye düşünüyorum. Bildiğim bir şey değil. Ama bu bizi üzecek galiba. elli ep iki wondu. Bir tılsım çıkartsak aslında oradan çıkarıyor onun parasını da. Şu anda aslında harcadığım para bir elli ep harcadık. Herhalde tam yüz yirmi sekiz mi vardı? Kaç vardı? Bitirene kadar yapalım. yüz ep satın alırız ya. Belki denk gelir, şansımız yaver gider.
Hadi oyun ver bize şöyle tılsımlardan birini ver. Bakalım. Dinliyor ya, bu oyun söz dinliyor. Rüzgar tılsımı aldık. Bozduruyorum bunu. Gidip bakalım ne kadar ediyor. yüz on beş ep harcamışız. Bakalım ne kadar edecek. Şunları yerden buldum. Şu kırk dört taneyi de az önce yerden buldum şuradan. Bu işimize yarayabilir. Zaten sürgüne de giderken kostüm ayarlarız. iki won on sekiz M ediyormuş. Zarardayız ama yapacak bir şey yok. Olsun, denedik. Keşke tılsım almasaymışım. Şunu efsunlardım bizim çıkardığımız tılsımı. Neyse, sağlık olsun. elli ep falan zarardayız şu anda. Şimdi mecbur yüz ep daha alacağız eldiven için. elli epler iki yirmi bir şu an. Yine almayacağım. En azından ikiye düşsün. iki yirmi bir çok yüksek. Şu sandıkları açalım. Belki bir rüzgar tılsımı da yaparız kendimize. Bir tane ekleme çıktı. iki oldu. İki tane efsun ekleme çıktı. Bir tane de değiştirme çıkmış. Şu iki yüzlüyü de açıyorum. Taş karakterime aktarıyorum taşları. Von bozduracağım. Hem şamandan aldığım parayı ona geri vereyim. Hem de şamana bir tane kat bileti alalım. Gidelim kata. Kasmaya başlayalım onu. Vazgeçtim. Bir pazar çarını açayım ben. Pazar çarında satışlar olmuştu. Açmamıştım onu. Onu kontrol edeyim. İnanılmaz takılıyor şu an ya. Pazar çarımızda bir won yüz altmış sekiz emlik satış olmuş. Bunu alacağım. Hem bu parayla şamandan aldığımız parayı ona geri veririz. Hem de şamana yine kat bileti alırız. Kasmaya başlarız şamanı. Şu gümüş okeyleri ve altın okey de vereyim. Bunu da bir ara satarım. Hatta bunu da vereyim. Pazar çarında dursun. Epleri de harcadık. iki won on M'den alacağım. Daha fazla beklemek istemiyorum. Şimdi şu yüz ep eldivenim için. Bu elli ep otomatik av için. Bir elli ep daha alayım. Bu da şamana olsun. Kullanıp kullanmamaya duruma göre karar veririz. Ama sürgüne çıkınca mecbur kullanmamız gerekecek. Şu üç tanesini kendimle bir kullanayım. Eldiven için olan, otomatik av için olan. Bunu şamana veririm. Onu da dursun. Kullanmadan dursun. Duruma göre kullanır. Otomatik av alırız ona da. Ölüp de şehir atmasın diye. Şamana bir de kat bileti alalım. yirmi emmiş bunlar da. Başka pelerin falan var bizim yan hesapta. Tecrübe yüzüğü yine var.
Lider, liderin kitapları bunlar yeterli olur herhalde. Ki zaten şey açarız onun üstüne ek olarak bu sandıklardan. Bugününkileri de yapıp. Simyaların onar saati var. Ne olur ne olmaz diye ben bunları bir uzatayım. Doğru düzgün işlenmemiş kalmamış. Şu korları da açalım. Çıkanlarla işlenmemiş yapalım. Hem de üste de gitmeye çalışırız. Elması deneyebiliyoruz. Bayağı bir lag var. Olmadı. Hiçbir şey çıkaramadık. Simyada çok şanssızız. Hem bununla hem şamanla şu sihri alalım ki yüzde otuz X P bonusunu alalım. Olay yardımcısı gelmiş. Şöyle birkaç tane havai fişek sallayalım havaya. Yılbaşını kutluyoruz galiba. Şöyle oy oy oy. <laughs> Allah. Tamam, şamanla da alayım, götüreyim katta, açayım tekrar kaydı. Otomatik ava aldım. Burada ayarladım kendimce. Şamanı bineğine bindirdim. Şöyle tecrübe yüzüğünü taktım şu anda. Bununla da liderliği takacağım. Başka bir şey yoktu sanırım. Başla diyelim. Pelerin de basacak. Ha, simyayı açalım. Öleceğiz. Son anda kurtardık. Bineğe bindirmeyeceğim. Bu şekilde kesebilir. Komboyu da açalım. Tamam. Yüzdesi şu an otuz iki buçuk. Tamam, bu böyle takılabilir. Benim bir gözüm bunda olacak. Kontrol ederim ara ara. Kasılsın bu. yetmiş oluyor. Yakaladım. Tam denk geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, sonunda şamanımız yetmiş beşe ulaşacak. Otomatik avda kasıldı. Ben bir şey yapmadım gerçi. Arada sırada tecrübe yüzüklerini taktım. O güzel bir şey. Şu anda zaten yüzdesi doksan dokuz doksan. Hayırlı uğurlu olsun. yetmiş beş yaptık. Bunlar <laughs> böyle sıkıcı işler gibi geliyor artık bana. Aradan çıkması iyi oldu. Bizim karakterde şamanı kasarken yetmiş yedi oldu. Zaten sürgüne geçip kasmaya devam edeceğim için çok sıkıntı yok. Ama şimdi hemen kasmam yani sürgünde. Çünkü sıkıldım <laughs> artık, burada karakter hapsol-, hapsolmuş durumdaydı. Seviyeleri düşük olduğu için kar tanesi değneklerini orada basmadım. dokuz tane var. beş tane de alabileceğim var yeni. on dört tane. Onları vakit kaybetmeksizin yapalım. Bir de şu ayakkabıyla kolyeyi merak ediyorum eklenebildi mi diye.
Bakalım. Yine eklenememiş. Hemen şamanı ışınlayayım, onunla da bakayım. Bakıyorum şamanla da. Yine eklenemedi. Vallahi ekleyemedik ya bayağıdır. Bırakacağım ama bir daha. Şamanla otomatik av almama gerek kalmadı. Sıkıntı yaşamadık. Hani kesen eden pek olmadı. Bunu sürgünde kullanırız. Kendimize de zaten almamız gerekecek tekrar. Şamana da bir tane elli hep kuponu alır. Sürgündeki otomatik avımızı da hallederiz. Biyoloğu verelim. Kabul de etti. Son dokuz kaldı. B K'ları da okuyalım hemen. Master dönüşümle başlıyorum. Başarılı oldu. Hamle başarılı oldu. Münzevi ile birlikte öfke M dokuz oldu. Kılıç çevirme başarısız oldu. Fena değil. Şamanla da okuyalım. Ejderha yardımı yine yokmuş. Ejderha kükremesi de okuyacağız bundan sonra. Düştükçe onları da ayırırız. Kutsama olmadı. Yansıtma olmadı. Liderlik başarılı oldu. M beşe bir B K kalmış. Benim önceki kendimi yetmiş beşe kastığım kat serüvenimden de yine artı beş demir kasklarım vardı. Lonca demircilerin arasında zırhçı yok diye basamamıştık. Bir kontrol ederiz. Zırhçı varsa şu artı beş kaskları basmayı deneriz artı dokuza kadar. Evet, zırhçı gelmiş. Önce bir kar tanesi değneğini halledelim bir tane de olsa. Daha sonra şunları basarız. Şehrin içine elmas çıkmış. Bunu kasal-, kazalım, sonra artısını basarız. Noel sandığını da alalım. Kar tanesi sihrini de alalım. yirmi beş tane artı beş kask var. Bunları bir ben artı yediye kadar getireyim. on üç tanesi artı yediye ulaştı. Bilmiyorum iyi mi kötü mü? Çok bir fikrim yok. Artı sekizde yandı. Yandı. Bir tane artı sekiz. Yandı. Yandı. Bir tane daha artı sekiz. Üç tane de bir gidiyoruz. Yandı. Bir artı sekiz daha. Yandı. Hadi sen de geç. Yandı. Üç taneden çıksa çıksa bir tane çıkar. Malzeme yok. Yumurta kesesi almamışım. Aldık geldik. Hadi bakalım inşallah en azından bir tane alırız. Derken ilkini verdi.
Tabii ki açgözlülük yapacağız. İkinciyi de aldık. Neden olmasın? Vallahi üçüncüyü de aldık. Harika. üç tane artı sekizden üç tane artı dokuzu aldık. Süper. Bunların fiyatına bir bakalım. Ticaret camımız duruyor mu? Duruyor. Ha, şunu da göstereyim. Hiçbir şey toplamadım normalde. Öyle denk geldikçe demir kaskları falan topladım. Yanlışlıkla almıştım bunu. yirmi ölümsüzlü çıkmış. Bunu tutacağım. Belki bir şekilde işimize yarayabilir. Bir yerde dursun. Bir won ediyorlarmış. Vallahi temizinden üç won. Hayırlı uğurlu olsun. App kuponları bir seksen sekize inmiş. Bir tane de app kuponu alalım. Lazım olacak bize. Günü de var. Bunu da kullanmadan burada tutacağım. Pazar kuruyorum. Göstereyim şöyle hemen. Bir takıldı şu anda. Başka bir yer bul demiş ya, lanet olsun. Kuruyorum pazarı. Göstereyim size. Gümüş okeylerin onlusunu dört won'dan attım. Altın okeyi bir buçuktan attım. Şu anda çok ucuz değiller. Satılırlarsa satılsınlar. Yeti postları yedi buçuk. B K'lar deniz kızı sandıkları. Bu kuşağı sadece emiş olarak değil de yıl dönümü kuşağı olarak arattım. Koydukları emiş oranlarına göre ortalama on sekiz won ettiğini düşünüyorum bunun. Öyle koydum. Satılacağına dair pek inancım yok. Demir kasklar bir won. İnciler inci on altı buçuk. Biyolog ruh taşları yirmi altı M. Şu inanılmaz pahalanmış. yetmiş bir dokuz yüz doksan en ucuz onlu benim şu an. Bilmiyorum, bunun farmını yapma ihtimalimiz doğabilir bu fiyatlardaysa. Bu şekilde bir pazarımız oldu. Ben şu kar tanesi değneklerini tamamlayayım. Bu bölüme de artık son verebiliriz diye düşünüyorum. Şamanı kasma işini aradan çıkardık. İyi oldu. Sürgüne artık giriş yapabileceğiz. Neyse, görüşürüz bir sonraki bölümde. Hoşça kalın.